Selamlar YouTube. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümü bir tık kısa tutacağım. Çünkü <laughs> bir yere gitmem gerekiyor. Şu petrolü hemen halledeyim. Hop hop hop. Heh. Tamam. Artık abi adam akıllı bir şey üretmemiz lazım. %102 diyor. Ha, petrol üretemeyeceğiz galiba biz bu gidişle ya. Neyse bu devam etsin abi. Bakalım hayırlısı. Aa, yangın çıktı. Apartman yanıyor alev alev. Ne kadar da güzel yanıyor ya. Vallahi çok güzel yapmışlar. Oo bak ha ha ha. Ne oluyor? Bu ne? Ha bu da şey. Vallahi kurdular sistemi. Aa, 30 ton üretiyoruz. Çok iyi. Yani hiç yoktan işimizi görebilecek kapasitede. Bir de fotoğraf alalım ya. Fotoğraf almazsak da iyi de olmaz. Hah. Şöyle mi yapsak? Hah şöyle. Oh çok güzel oldu. Okey okey okey. Tamam. Şöyle. Hah. Şöyle alabilsek keşke ama alamıyoruz maalesef. Şöyle alalım ya. Evet. Hop tamam. Şimdi arkadaşlar bu bölümde bir tık şuralara konut yapacağım. Yani rüzgar çok etki edeceğini düşünmüyorum. Şuraya ufak konutlar yapmaya başlayacağım. Çünkü bura ilçe gibi, köy gibi bir yer olacak ama herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu neydi? Bu ne tesisiydi ya? Kömür santrali galiba. Şöyle.
Ya ufak bir köy gibi olmasını planlıyorum açıkçası. Burada herhangi bir maden var mı? Yok, tamam abi şuraya. Heh. Yani şu yukarı yerlerde tamamlamak istiyorum. Dur abi, relax. Umarım hasta olmazlar ya çok da abartı şekilde. Yani ufak buralara market falan kurarız da yani şöyle. Ya burayı da değerlendirmek istiyorum. Aslında bu son anda çıkmış bir fikir ama yani bence hiç de fena olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şöyle. Şöyle. Hı. Evet de yeni konut talebinde bir yandan karşılamış oluruz. Çünkü abi yetişilmiyor yani cidden. Burası cidden ilaç gibi geldi bir niyetin bir taraftan da. Ya buraya şurası maden yeri. Daha da bölge kalmamış zaten. Şurası da ufak bir yer ama belki de orayı da değerlendiririz. Bu arada elektrik su gidiyor mu buraya? Heh, gidiyor tamam. Alttan düşüyormuşuz. Boruyu da alttan düşürdük değil mi? Aynen. Şimdi abi şöyle siz yapmaya başlayın. Tamam mı? Ya aslında dur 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 dur. Buranın hava kalitesi bir tık kötüydü. Dur abi dur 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 dur. Yani buraya hiç yoktan güvenlik açısından buraya market kondurmak daha avantajlı olacak. Çünkü insanlar hasta olmasın. Çünkü bu da bize ufak da olsa bir maliyet getiriyor açıkçası. Yani hani buraya da tesisin yanına mesela kömür yerleri gibi bir yerler, satıcılar.
Bunun pek yani bu taraf artık daha duman yayan başka da bir şey yok aynen. Buralara o yüzden dolayı rahatlıkla yerleşim yeri yapabiliriz ama madem o kadar şey yapmışız zaten bu yerinde bayağı bir şey olacak. Ha, şöyle tamam ya. Tamam. Geri kalan yerlere insanları yerleştirebiliriz artık. Tamam, hop oldu. Ben şöyle çiftliklerin karşısına da oraya değil de şöyle. Evet, burayı da yerleşsin yani halk. Çünkü dediğim gibi şu küçük evlerden cidden bıktım yani ama halen insanlar usanmadan istiyorlar. Umarım sizler de iyisinizdir. Bu arada ufak bir destek vermek amacıyla abone olup like atıp yorum yaparsanız çok mutlu etmiş olursunuz beni. Hop. Bir tık sesten umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Ay, şuraya da bir tane kondurulabilir ama hop şöyle aralara park açacağım. Buranın okumuş olmasını istemiyorum. Buranın cahil kalması daha iyi. Abi halen istek bitmedi yalnız ya, fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Abi bu istek neden bu kadar fazla, ben onu anlamış değilim. Yani garip. Şuralarda değil de. Yani market kurmak daha iyi olacaktır. Kafi bu kadar. Yani buraya güzel bir yerleşim daha yeri yaptık ama vallahi bu kadar çok yerleşim yerini bu kadar ne yapacak cidden bilmiyorum. Abi bak hazır buraya gelmişiz. <clears throat> Şöyle abi. Gel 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 gel. Heh. Şöyle hop. Biz buraya ne kurmuştuk ya? Ha, elektrik santralı. O yüzden dolayı öyle tahta bir yol yapmıştık, doğru.
Okey. Şöyle devam et. Burada da bir şey yoktu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Hah, şöyle. Şekilli yolları sizlerle yapmak daha güzel oluyor. Yani zaten oyunun amacı building simülasyon olduğu için ve zaten bence en zevkli yerlerinden bir tanesi de bu yerler yani. Şöyle bir şey yapacağım. Buradan bu trafiği bağlamış oluruz. Buraya <clears throat> pardon. Şöyle buraya, aman ya öyle değil ya. Hah. Ulan tam ortası yok mu? Yok. Yapmıyorum. Allah Allah. Öyle kısmı. Neyse şöyle devam etsin ya bu yolda. Bu yolda yamuk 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 ola ola bir hal oldu ama. Lan dur oğlum, direkt niye iniyorsun öyle? Şöyle gel. Ha. Aa, abi niye yıkılıyor ki, ben hiç anlamıyorum işte. Tamam, oldu bu iş. Okey. Evet, buraya da bağlamış olduk. Yani geçmek isteyen bir tık zor olacak ama o kadar da zahmet etsin canım. Bu arada burada maden var mı? Dur, gabar <laughs> petrol varmış ya burada. Petrol önemli. Ya şöyle bir şey yapacağız. Burada ufak da olsa petrol bulunuyor. Bu bizim adımıza güzel bir şey. Aynen şöyle olsun. Ya buraya da petrol tesisi yaparız. Yanlarına market kurmayı planlıyorum. Hatta planladım <laughs> şu an. Yani çünkü <clears throat> ilk şu alt tarafı da şey yaparız. Ha, aman yap gitsin ya. Hı.
Dur vazgeçtim. Şuraya şöyle tamam. Abi daha ne kadar yapayım? Ne istiyor ben anlamış değilim cidden. Şöyle okey tamam. Tamam oldu bu iş okey. Hop tamam şuralarda. Çok da güzel oldu bence. Evet. Şimdi buraya petrol tesisi yapacağız. Ya bir yandan şöyle aslında şöyle evet. Hop hop hop. Hı. Ya suyun en dibinden gidiyoruz ama yapacak da bir şey yok haliyle. Buraya şöyle ipincecik bir yol. Hem şuraya bağlayalım. Hı, tamam. Şuraları da şöyle yapalım. Okey. Şurayı da şöyle. Okey. Çok da güzel oldu. Evet. Yani yeni yerleşim yeri olarak bence iyi olduğunu düşünüyorum. Yani şurası umarım tıkanmaz ana cadde. Yani öyle ümit ediyorum uçaktan. Yeni petrol tesislerimizi kurduğumuza göre. Çok güzel. Yani 16 ton falan galiba. Yine idare eder diye düşünüyorum. Hani hiç yoktan iyidir. Bu yollar da böyle çok da güzel oluyor ya. Kesişimli.
İnsan taşı 400 bunda var, 700 de bunda var. 707 var, 840'a, 393'e 840. Diğeri de 840 değil mi? Yani tren istasyonunda kurarız en yakın zamanda. Ya bunların buradan geçmesi pek hoş olmasa da şöyle kuralım şunları da. Bunları yolun altından geçiririz ya o konuda. Hocam şimdi buranın doğalını da bozmak istemiyorum. Ya orası böyle küçük bir yol da olsa. Bu arada bu köprüler cidden çok güzel oluyormuş ama ya mantıken şunun altına bir <laughs> yol yapın ya, bu böyle duramaz. Yani değil mi? Bence öyle. Sizce de öyle değil mi? Bence öyle olması gerekiyor yani. Bir de abi şuradan gel bakayım sen. Şöyle bir yol. Bak dur. Hayır öyle değil. Dur olmadı mı ya? Nasıl olmaz ya? Dur. İyi, yok olmadı. İstediğim bu değil maalesef. Ama şuradan şöyle başlarsak eğer. Yok abi öbür tarafa vermeyelim. Şurası güzel durdu ama. Şimdi şöyle gelsem ben. Şöyle de aslında tam da bağlıyorsun. Ama bak şimdi şöyle daha da ileri gidelim.
Yok. Peki bu daha engin mi yeterince? Şöyle bir tık daha engebeli yapalım. Hah. Daha iyi oldu bence o netice. Bak abi çok. Hah. Hah, tamam. Bak bu da olmadı ama. Şöyle gel. Dur. Hah. Bakayım. Tamam. Tam istediğimiz gibi oldu bence. O kadar da olur. Abi Allah rızası için helikopterleri yani. Abi burası evet yeni yerleşime talep çok fazla olunca haliyle yani. Güzel oldu ya bence. Yani şuraya boş kalmasındansa daha iyi oldu diyebiliriz açıkçası. Yani şurada petrol sahasımız var. Hocam buradaki binalar ya cahillikten yanıyor ya da garip. O 111 ton. Yani çok güzel aslında. Yani neredeyse birebir eşit yani. Az daha üretimimiz olsa ve bunlar level de atlayacak. Evet, benzin <laughs> petrolcünün yanına benzinlik en mantıklısı. Bence gayet iyi oldu ya. Yani şurayı da şöyle yapalım. Ya. Evet. Bence gayet güzel ve hoş durdu. Ya buradaki trafik kalkar diye umut ediyorum. Evet, kalkmaya çok yakın bile, kalkmış bile diyebiliriz yani. Yalnız şuradan bak iki şerit giriş vermiştik. Buraya da iki şerit giriş verirsek büyük ihtimalle şöyle daha da rahatlar. Burası zamanla çözülecektir. Tren geliyor. Kapatın yolları. Bak bir de bunlar iki gidiş, iki tek geliş hesabı. Güzel yani. Açıldı. Açılmıyor mu? Aha, itfaiye. Ne oldu? Gene mi tren geliyor? Yo. Hadi devam et. Kaptır kaptır, yangın var. Nerede yangın var? Neresi yanıyor?
Garip. Evet. Arkadaşlar bu bölümlük de bu kadar olsun. Yani herkese izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bence yeni yerleşim yerimiz gayet güzel oldu. Üretim olarak da petrolde de ufak üretimler arttırdık. Hatta eşitledik. Yani bu bence çok büyük bir adım oldu bizim adımıza. Baksanıza abi neredeyse 100 ton üretiyoruz yani. Zaten benzin çok da gideri yokmuş yani. Garip geldi ama bir tık değişik. Bakalım bu araçla mı gidiyorlar? Evet arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abi bu halen istek bitmiyor. Çıldırmak üzereyim ya. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.